Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekilim, Sayın Belediye Başkan Vekilim, Sayın Çanakkale Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı, Sayın Protokol Üyeleri, Sayın değerli basın, sayın konuklar. Hepiniz hoş geldiniz. Sivil girişim ve gönüllülükle oluşumu başlayan festivalimiz, inanıyoruz ki bundan sonraki yıllarda da katılımın güçlenmesiyle devam edecek. Festivalimizin yerel kalkınma ve bölgesel turizme hizmet edeceğine inanıyoruz. Aramızda bulunan Çanakkale Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekilimiz Sayın Özgür Ceylan'a düşüncelerini almak için mikrofonu uzatıyorum. Şöyle açalım isterseniz.
Evet, e, tüm katılımcılara selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Başta protokolümüz olmak üzere. E, herkese sevgiler, saygılar. Çok önemli bir e, festivalin ilki herhalde bu birinci festivale katılmanın gururunu yaşıyorum. Sizlerle birlikte olmanın gururunu yaşıyorum. Zeytin ve zeytinyağı üretimimiz çok önemli gerçekten. Dünyanın mucizesi diyebileceğimiz bir ürün zeytinyağı. Ve Türkiye'nin de bu alanda müthiş bir potansiyeli var. Bunun değerlendirilmesi çok önemli. İşte burada paketleme, markalaşma, pazarlama faaliyetlerinin arttırılmasıyla özellikle müthiş bir ihracat potansiyeline sahip bu ürünün ülkemize kazandırılması, bunun değer yaratarak ülkemize katma değer sağlaması çok önemli. Bu anlamda bu girişimde bunu destekleyici, önünü açıcı, burada bilgilendirici anladığım kadarıyla biraz sonra hep beraber gezeceğiz. Ve buranın konsepti de çok güzel, açık havada e, tam zeytinyağının sağlıklı duruşuna, temsil ettiği e, sağlık anlayışına uygun bir şekilde olmuş. Ben herkesi sevgiyle, saygıyla tekrardan e, selamlıyorum. Hayırlı uğurlu olmasın diyorum. Sağ olun.
Sayın Vekilimize bizimle düşüncelerini paylaştığı için teşekkür ediyoruz. Belediye Başkan Vekilimiz Sayın İrfan, İrfan Muhaya'da
Değerli protokol, değerli katılımcılar, değerli basın, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Dün açılış konuşmasında, daha doğrusu kokteylde söylediğim şeyleri tekrarlayarak başlamak istiyorum. Zeytin ve zeytinyağı mucizevi, gerçekten bir mucize ve dünyanın coğrafi olarak çok sınırlı bölgesinde yetişiyor. Yani Akdeniz ülkeleri ve ülkemizde de e, Kuzey Ege'den başlayıp e, Akdeniz ve Güneydoğu'ya, kısmen de çok sınırlı Karadeniz'de yetişen bir bitki. Şimdi böylesine önemli bir değere sahibiz. Sıra geldi bu değeri koruyup geliştirmek, önce ülkeye sonra dünyaya tanıtabilmek ve burada söz sahibi olabilmek.
Bereketin, sağlığın ve daha önemlisi barışın simgesi olan zeytini korumak hepimizin bu noktada görevi. Burada bir ilki yaşıyoruz. Burada yine e, festivali ilk kez düzenliyoruz bildiğim kadarıyla. Bu düzenlemede, bu festivalin hazırlığında emeği geçen başta e, iki derneğimiz olmak üzere kamu kurumlarına, belediye çalışanlarımıza ve tüm katılımcılara saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Emeklerinize, yüreklerinize sağlık.
Belediye Başkan Vekilimize teşekkürlerimizi iletiyoruz. Ve e, festivalimizin fikirlerini ilk ortaya koyan Turizm Tanıtma Derneği Başkanımız İsmet Balkan ve Zeytin ve Zeytinyağı Üreticileri Derneği Başkanımız Erdinç Özden'e sözü bırakıyorum.
Değerli milletvekilim, Sayın Başkanım, değerli Ticaret Odası Başkanım, Ticaret Borsası Başkanım ve çok değerli misafirler, çok değerli hanımefendiler, beyefendiler ve basın mensupları. Bugün biz bir küçük bir hayalimizi gerçekleştiriyoruz. Çanakkale'nin iki değerini bir araya getirdik. Turizmini ve zeytinyağını bir araya getirdik. Ve bu fikrin ne kadar güzel olduğunu, ne kadar bölgemize yakıştığını da hem e, belediyemizde, hem e, ticaret odasının, hem de e, ticaret borsasının yaklaşımlarıyla görmüş oluyoruz. Bugün dediğim gibi birinci Troya Zeytinyağı Festivali'ni başlatıyoruz. Umarım çok uzun ömürlü olacak. Umarım Çanakkale turizmine çok büyük katkı sağlayacak. Ve tabii ki çok değerli zeytinyağımızın ulusal ve ulusal e, arası boyutta tanıtmasına katkı sağlayacak. Bize bu güzellikleri yaşatan değerli başkanlarımıza çok teşekkür ediyoruz ve hayırlı uğurlu olsun diyorum. Teşekkür ediyoruz.
Sayın Vekilim, değerli katılımcılar, hepinize hoş geldiniz diyorum. Zeytinyağı ile birlikte bir yolculuğa çıktık. Sayın İsmet Balkan bir öneriyle geldi ve hayaller bu sefer gerçek oldu. Biz güzel bir amaçla yola çıktık. Çanakkale yöremizin değerli zeytinyağına daha da katma değer katmak ve halkımıza ucuz, kaliteli, güzel bir zeytinyağını kavuşturmak. Amacımız ilk önce Çanakkale yöresindeki zeytinyağların en iyi şekilde tanıtılması, daha sonra ülke çapında tanıtımların sağlanması, en son amacımız, nihai amacımız kesinlikle uluslararası işler yapmak.
Bu yönde yola çıktık ve güzel şeyler başardığımıza inanıyorum. Bu konuda yola çıktığımızda Sayın Başkan sağ olsun güzel bir öneri yaptı ama Ticaret Odası ve Ticaret Borsası'nın asla e, katkılarını unutmam, unutamayız. Sayın Başkanlarım sonsuz destek verdiler. Belediye başkanımıza gittik, sınırsız destek aldık. Onun için hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah diyorum.
Kıymetli misafirlerimiz, ayrıca bizim için alanların duayeni olan e, Sayın Meliha Okur ve Yalçın Bayer bizimle birlikte. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz bizimle birlikte oldukları için. Sizleri standlarımızı gezmeye davet ediyorum. Buyurun lütfen.
Buyurun. Evet. Şimdi burada bir küçük başkanım çocuklarımıza tabii ki zeytin, e, zeytinyağını sevdirmek için onlara resimler yaptırmayı planladık. E, Turizm Tanıtma Derneği'nde hocalarımıza sağ olsun e, hazırlıkları yaptılar. Yani bir yerde artık bunun temelini çocuklarımızdan atmamız gerekiyor. Hep diyorlar böyle zeytini bilinmeyen işte ya bildiğimiz yanlışlar var diyor. Onu düzeltme açısından da belki güzel etkili olur.
Peki çok yanlış bilinen
Evet.
Abi geniş çalış, geniş çalış.
Bu benim standım.
Aha,
Geniş çalış ya. Aynen abi şöyle geniş çalış. Geniş geniş.
Birazdan inşallah buraya
O da birinci tanıtıyor. Güzel kaplamaya başladı. Güzel çalışıyor herhalde.
Sağ olsun, çok büyük fedakarlıklar var.
Ne güzel ya.
Ya Erdinç, Erdinç Başkan'la birlikte çalışmak.
Erdinç Başkan.
Yani hakikaten böyle.
Ne güzel. Markayı yalan. Onda ilk markayı da zeytinyağı.
Tabii tabii daha önce de Orfion.
Öyle mi?
Orfion benim oğlum. Dağlara markası aldım ve Çanakkale yöresinde markaları zeytinleri. Sonradan oğlan dedim ben gideceğim markayı istiyor. Dedi, alırım ben. Bundan sonra on yedi.
Merhaba.
Merhabalar. Selam. Selam. Fabrikatör.
Orada ne var?
Burası
Sezginler peynirciliği tanıyoruz ya. Şey, şunlarda teşvik var mı? Devlet teşvik ediyor mu bunların alınmasında, herhangi bir ödemesi var mı? Oluyor mu? Bazı ürünlerde şey hangisinde var?
Hmm.
Çırpma makinesinde var değil mi? Tamam. Bunlar da yok. Bunlar el aleti.
Şimdi onun onun mantığı şu, e, yani özellikle zeytin hasar veriliyor burada.
Tamam.
Burada hasatta e, ağaca hasar veriyorsunuz.
Evet.
Evet. Yok yok, normal yok yok çubuk çubukla.